Bir problemin gerçekten kalıcı olarak çözülebilmesi için derinlemesine en az beş seviyeye inen arka arkaya sorularla sorgulanması gerekir. Bu sorgulama sonucunda biraz önce balık kılçığında anlattığımız yedi kök nedenden birisine ulaşılarak ortaya koyacağımız çözüm kalıcı olarak sonuç verecektir. Aksi halde çözümler yüzeysel kalacak ve problemin tekrarına neden olacaktır. Bu mantıkla beş defa niçin sorularını arka arkaya sorguladığımızda, yönetim başlığı altında gruplanan bir neden sorgulanıyorsa, yönetim sisteminde revizyon gerektirecek bir hata kök neden olacaktır. Yöntem odaklı bir hata nedeni sorgulanıyorsa, operasyonel talimatlarında revizyon gerektirecek bir hata kök neden olacaktır. İnsan odaklı bir hata nedeni üzerinde duruluyorsa, çalışanların yetkinlik tanımında revizyon gerektirecek veya Poka-yoke düzeneği gerektirecek bir kök nedene ulaşılacaktır. Makine odaklı bir problem üzerinde duruluyorsa, bakım sisteminde revizyon gerektirecek bir kök nedene ulaşılacaktır. Çevresel etkilerden kaynaklanan bir hata üzerinde duruluyor ise, operasyon çevresinin düzenlenmesini gerektirecek beş S veya benzeri bir tekniğin kullanımındaki geliştirme ihtiyacı kök neden olacaktır. Ölçme kaynaklı bir hata nedeni üzerinde duruluyor ise, ölçüm sisteminin geliştirilmesini gerektiren bir hata nedeni kök neden olacaktır. Malzeme kaynaklı bir hata nedeni üzerinde duruluyor ise, tedarikçi tarafından geliştirilmesi gereken ve P P E P sürecinin gözden geçirilmesini gerektiren bir kök neden olacaktır. Ekip üyeleri yaptıkları beyin fırtınası sonucunda çok sayıda olası nedenin içinden ürünlerin taşınma yöntemini sorgulayan bir neden üzerinde duruyor. beş neden sorgulama yöntemini kullanarak soruları ve aldıkları cevapları alt alta sıralıyorlar. Neden koltuk montajı yapılamadı? Kızak ön açıklık ölçüsü tolerans dışı büyük. Neden kızak ön açıklık ölçüsü büyük? Kızaklar ön taraftan çarpılmış. Neden kızaklar ön taraftan çarpılmış? Taşıma sırasında darbe almış. Neden taşıma sırasında darbe almış? Arabalardaki istifleme yöntemi yanlış. Neden istifleme yöntemi yanlış? Darbeleri önleyici bir yöntem tanımlanmamış. Sonuç olarak taşıma sırasında ürünlerin sarsıntı sonucu darbe alarak hasar görmesini engelleyici bir taşıma yöntemi tanımlı olmadığı kök nedenine ulaşılıyor.